Herkese merhaba. 11 Mart 2025 Salı Adana At Yarışı Bülteni'yle sizlerle beraberim. İki altınımız var Adana'da. Saat 14'te yarışlar başlayacak. Antalya yarışları da yine 17.45'te start verecek ama bir tane altınımız var Antalya'da. Ben bugün Adana yarışlarını size yorumlamayı tercih ettim. Biliyorsunuz zaten Adana'da ikamet ediyoruz. Yarışlara da gidip geliyoruz. Böyle hal böyle olunca da Adana'da artık canlı gözle izlemek bize bazı safkanları kazandırıyor. Yarın içinde bakıldığında ben ilk altılı için bir banko, ikinci altılıda da yine bir bankoyla bir oyun vereceğim. Yani birazcık oyunumuz yani 750-800 bandında olacak ama bazı koşulara, yani bir koşuyu kapatma gereksinimi duydum. Diğer koşularda da şeyleri söyleyeceğim. Yani ne kadar azatla geçilebilir, ne kadar küçültülebilir, onlarla ilgili de yorumlar yapacağım. Yine maiden yarışlar var. Kısa vade 24 yarış var. Yine handikap yarışlar var. Güzel bir bülten. Tabii bugün 8500 aboneyi geçtik. Hepinize de çok teşekkür ederim. Üye anlamında, yani abone anlamında 8500'deyiz ama ben 10.000'e kadar çıkmayı hedefliyorum. Gazi'ye kadar, yani önümüzdeki 3 ay süresinde inşallah 10.000'i görürüz ki bu da sizin desteğinizle olacak bir şey. Siz de eğer abone ol tuşuna basarsanız zaten ücretsiz. Bizim de bildirimlerinizi açarsanız yorumlarımız gelecek. Bu arada Gizli Ekürü kanalında şunu da yapacağız artık. Birçok yorumcu arkadaşımdan videolar da istedim. Artık bazı yarış günlerinde benim değil, başka tahminci arkadaşlarımızın, şu an popüler olan, güzel tahminler olan arkadaşlarımızın da yorumları olacak. Aynı zamanda Onur zaten bizimle beraber yine Bursa Altılısı'nda çok güzel atlar verdi ama çok para vermedi. Dediğim gibi kanalımızda hep yenilikleri yapacağız ve sizden de abone olmanızı istiyoruz bu güzel yorumlara ulaşmanız için. Ki bizde canlı yayın olmadığı için yani böyle banttan vereceğiz ve 10-15 dakika arası videolar olacak. Elimizden geldiğince hem sizin vaktinizi almadan hem de size faydalı bilgiler vererek bir yolculuk yürüyeceğiz. Aynı zamanda benim WhatsApp grubum da var. Oraya da gelmek isteyenler ücretli. Onu söyleyeyim. Aylık 400 lira gibi bir rakam var. Ama önümüzdeki ay bir kampanya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nisan ayında. Nisan'ın başında bir kampanyamız olacak. Ona da katılmak isteyenlere yine cüzi miktarda bir rakam söyleyeceğiz. Hani 400 liranın altında bir rakam olacak. Ama Nisan ayında onu da hem grubuma hem size, yani kim katılırsa onlara da özel yapacağım. Nisan ayına kadar 400 lira geçerli. Orada tabii vakit bulamayıp bu videoları izleyemiyorsanız ve benim yorumlarıma da değer veriyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Yorumlarımıza geçelim. 11 Mart Salı Adana'da yarın güzel bir bülten var. 1200 kumda maiden dişi yarışıyla başlıyor. Geçenlerde Smoke and Hide, yani kazandı dediğimiz yarışı fotoda kaybetmişti. O gün için liderlik aldı. Liderliği de sona kadar taşıdı ama bir türlü o potaya kendini atamadı. Şimdi Smoke and Hide ben iki yarıştır da veriyorum. Son yarışında da zaten bank olarak da düşünmüştük ikinci olduğu yarışında ki orada da 1.30 içerisinde koşarken arka grubu dağıtmıştı. Yine maiden dişilere ait bir yarıştı. Burada koşan rakiplerinden ikisi de vardı. Yarın içinde ben alternatif bir banko adayı olarak söyleyebilirim. Ahmet Çelik'i almış üstüne. Normalde Müslüm biniyordu bu ata. Kardeşi biniyordu ama Müslüm bu sefer başka ata gitmiş. Ama tabii aileden birisi. Onun olması da çok şey değiştirmiyor. Salih de zaten ilk defa koşacak olan ekürüsü bir safkana binmiş. Müslüm de şeyde Summer Storm'da. Ama ben yarın hani alternatif bir banko adayım olsun, ben küçük bir altılı yapıyorum diyenlere Smoke and Hide'ı önerebilirim. Fakat burada işte Müslüm Çelik'in bindiği ve ilk defa koşacak olan bir safkan var. Summer Storm diye. Şimdi bu safkan da Başak Milli'ye ait. Çok fazla çıkarmaz Victor Galop temsilcisi. Ben bu safkanın da biraz pişkin gördüm galoplarında. Ve her an devreye girebilir. Ve onun dışında da eğer ki burayı tek atla geçmediniz, iki atla geçtiniz 9-10 ama 11 numaralı Zulame Zahir diye bir isim var. Bakın bu safkan 7. olduğu yarışı da ben çok beğendim. Ki yine Smoke and Hide'la beraber koşuyordu. O gün için hayatının ilk yarışıydı. Ön tarafta tempolara girdi ama o gün için liderliği alamadı. Yarın ama hem koşu kondisyonunu ilerlettirdi hem bir Luxor temsilcisi, aynı zamanda İlhami Göçer'le de o yarışın arkasından iki galop daha yaptı. Ben bu safkandan farklı bir yarış gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden 3. sıradan da özellikle bu safkanı önereceğim. 9 alternatif banko adayım. Eğer ki 10 ve 11 kötü koşarsa 9 numara bu rakiplerini geçer. Ama 10 ve 11'den yakın rakibi 3 atla geçmek isteyen 3 atla, tek atmak isteyen tek ya da 2 atla geçebilir. Fakat burada ben sürpriz bir isim yakalar mıyım diye düşünenlere çok pişkin bir tay olan 1 numaralı Angie Baby. Yine Palace Athena'nın Burhanettin Kılıç'la beraber uyumuyla son yarışındaki 3. oldular. Yine aynı gruptu ama ikinci yarışıydı. Yine 5 numaralı Ghost Letter'da ilk defa koşacak kapalı kutu isim olması itibariyle değerlendirilir. Şimdi burada Kurtel'in de atı var. Ama ya bilmiyorum yarınki AGF'ler ne çıkar ama Kurtel'in atında yani Vedat Demir'i görünce çok fazla üstüne gitmedim diyebilirim. Ama 9 önceliğim arkadaşlar. 10-11 rakipleri, daha sonra 1, 5 ve 8'i de ekleyebilirsiniz. Günün ikinci koşusu kısa vade 24 bir mücadele. Yarın büyük ihtimalle Narsil yüksek bir AGF'ye çıkacaktır. Yarın koşu gidişatına baktığımda da You Are Just Fine liderliği alacak. Halaluka ikinciliğe girecek ama Ahmet Çelik işte burada devreye giriyor. Bir de Beyhan Hadioğlu isminin şöyle bakacak olursak son dönemde iki tane safkanı da geldi. Kızım Mercan, Balvint. Şimdi bazen ahırlar çok forma giriyor arkadaşlar. Bakın iki tane üst üste vurdular Adana'da. Yarın da Halaluka ile gelemezler mi? Gelebilirler. O yüzden Maystar yarın yüksek bir AGF çıksa dahi ben Halaluka'sız yarış yapmam. Onu söyleyeyim. Peki bizi aldatan ne oluyor yarışlarda? Devamlı bu iki tane at çok ön plana çıkıyor. %60, %70, %80 AGF'ye kadar çıkıyor. Ama bu adamlar geliyorlar, üçüncü atı getiriyorlar. O isim de kim olacak yarın? Büyük ihtimalle Narsil olacak ki ben galobunu çok beğendim. Son dönemde ikinci ayda yaptığı galoplarıyla da müthiş bir performansa ulaştığını düşünüyorum ki aradan sonra dönüş yarışlarını iyi yapıyor. 66 günlük arası var. Eğer ki yarın 2 numaralı Halaluka benim net favorim. Daha sonrasında 1 numaralı Maystar ama bu iki isim de yani çok AGF'lerde yüksek çıkacağı için eğer olmazlarsa 3 numaralı Narsil de gelebilir ki yarış 1210'da dikkatini çekin. Geldik handikap 15 mücadeleye 2000 kumda yapılacak bir yarış. Yarın içinde benim net banko adayım 2 numaralı Fru Fru. Son yarışında 1900'ün 2.04 içerisinde koşmuştu ve gerçekten de iyi bir derece. Şimdi yani bu tarz safkanların bu dereceleri yapmaları çok aşikardır. Yani çok görülmez ki en yakın rakibi Dragon Kingdom 2.06, Kayhan Bey 2.06 ve King Hop da 2.08 gibi derecelerle yarış bitirdi. Yani Furu Furu'nun da kilo anlamında tabi 60,5 kilo. Fakat bir kumaş var safkanda ki safkandan kapalı gözlüğü çıkarttıktan sonra zaten yaptığı ilk yarışında ki hayatına kapalı gözlü kulaklıkla başladı. Hayatının ilk yarışında Ahmet Çelik'le tempoyu korudu ve o yarışında bitirdi. Ahmet Çelik tekrar beğenmiş atı handikap 15 mücadeleye tekrar geliyor. Ben yani kazanmaya en yakın isim olarak gördüm. Yarın içinde yapacağı yarışta tempoları belirleyecek başka bir isim de yok. Ön tarafa gidip böyle yarışı süratlendirecek bir şey yapacak bir isim de yok. O yüzden yarın yine tempoyu koyacaktır. Yarışta da 2000 mesafeyi de furu furu yine kazanan isim olacaktır. Ben de net banko. Geldik benim en fazla at yazacağım yeri handikap 16 bir mücadele 2100 kumda yazıl olan bir koşu. Şimdi ben 9 at yazdım ama sizden ricam yarın kısa vade yani handikap 16 yarışlarda ortalama istatistiğe bakıldığı zaman AGF sıralamasındaki ilk 5 attan bir tanesinin yarışı kazandığı görünüyor.
Neden AGF sıralamasındaki ilk 5 at kazanıyor? Çünkü formda olan, son durumu iyi olan safkanlar zaten AGF sıralamasında öne çıkar. Ve bültenler de bunu önerir. Burada da eğer ki ben burada at azaltmak istiyorum diyen varsa AGF sıralamasındaki ilk 5 atı yani gözünüz kara yazabilirsiniz. En fazla 6. at. Çok fazla handikap 16'larda böyle aman aman bir sürpriz ben görmüyorum yani. Çünkü genelde handikap 14 ve 15 yarışlarda bu tarz sürprizler oluyor ama handikap 16'da handikap çok fazla verildiği için çok fazla girmiyorlar bu işlere. O yüzden de burada da yarın AGF sıralamasına dikkat edin. Bu da bir küçük bir tüyo olmuş olsun benden. Yani benim favorim ise bu koşuda 7 numaralı Victor Battle. Çok fazla yarış koşmadı ama kalite bir isim olduğunu son iki koşusuyla gösterdi. Uzayan mesafede ön tarafta kuracağı tempoyla yarışı bitirmeye gidecektir. Yani favorim diyorum ama çok fazla da aman aman yani üstüne de gittiğim bir at değil İlhami Göçer'den dolayı. Özellikle rakip olarak da 4 numaralı Express Adana'ya geldi, ikincilik yaptı. Mustafa Tüzün Ekürüsü'ne ait. Ben yarın farklı bir yarış gelebilir diyorum ki bundan sonra da gidişatı ya Adana'da çim koşuları ya da Ankara'ya doğru gidecektir bu safkanla. 63 handikaplı olması da avantajlı. Yani ikinci sıradan önereceğim. Daha sonrasında 9 numaralı My Charlie. Bu da tabi kilo olarak çok avantajlı ve sprint yapacak bir isim. Ön tarafta biraz tempolar yükselirse farklı bir yarış gelebilir. Daha sonrasında 8 numaralı Triumph Father kilo anlamında avantajlı. Aynı zamanda son yarışı müthişti. Şart 4 mücadelede. Yani o grupta bile 3. olurken ben canlı izledim. Çok diri girdi. Bu safkanın da en büyük sıkıntısı çok sık koşmaları. O yüzden de aslında buradan at sahibine de biraz serzenişte bulunabiliriz. Daha sonrasında sırasıyla 3, 5, 6, 1 ve 2 de değerlendirilebilir. Ama ilk 5 sıram dediğim gibi 7, 9, 7, 4, 9, 3 ve 8. Günün 5. koşusuna geldik. Satış 1-1 mücadele ve 1200'de koşulacak bir yarış. Genelde satış koşullarında ben şuna önem gösteriyorum arkadaşlar. Siz de ona dikkat edin. Satış koşullarında daha önce satış koşusu koşmuş, kazanmış ya da tabela içinde yer bulmuş isimlere dikkat çekerim. Yarın da bunların benzeri bir at var. O isimde 1 numaralı Genç Erkuş. Mesafe 1200. Ve Genç Erkuş da dış kulvardan çıkıyor. Aslında ben bu atı bankoya kadar gidecektim ama hani kulvar avantajı, dezavantajı var. O yüzden de ben favori olarak söyleyeceğim. Daha sonrasında 8 numaralı Good Fall Adana'da kısa mesafede yaptığı iki tane yarışı var ve çok iyi yarışlar. Birisi handikap 13'tü sanırım kazandığında. Diğeri de handikap 14'tü. Safkan satış koşularında koşmuş. Daha önce gördüğünüz gibi son yarışta satış koşusu. Ben onun da şansı olacağını düşünüyorum. Ama uzun mesafeyi sevmez. Kısa da iyidir. Halal Kan'da Emine Ertenait ve Özcan Yıldırım'la buluştuğu için yazılabilecek isimlerden.
1, 8 ve 2 benim sıralamam oldu ama bu koşuda eğer bütçeniz dahilinde siz de farklı isimlere gidebilirsiniz. Geldik günün 6. koşusuna, Grup 3 Vali koşusundayız. Burada da tabii Kuzgun Bey'in çok şey bir performansı var. Yani etkileyici bir performansı var. Bu rakiplerin devamlı geçiyor zaten. Şöyle bir at karşılaştırmaya girerseniz buradan da bu rakipleriyle 5 kere koşup 4'ünde bu rakiplerinin önünde olduğunu görürsünüz. Aynı zamanda Kuzgun Bey'le yani buradaki gölgenin gücüyle 4 kere koşup 3'ünde de geride bırakmış. Yani gölgenin gücü Kuzgun Bey'e göre daha geride çıkıyor. Tabii jokey tercihleri de enteresan. Yani işte Selim Kaya gölgenin gücünde, Kuzgun Bey'de Mehmet Akkavuz var. Ki son dönemde Mehmet Akkavuz çok fazla Kuzgun Bey'e biniyor ve kazanıyor. Yani 5 ve 3 benim sıralamam olacakken ben bir atı daha ekledim. Neden? Dediğim gibi bazen böyle iki at çok öne çıkıyor. Ondan sonra bir atı getiriyorlar. Hepimizi ters köşe yapıyorlar. O isim de 1 numaralı Abbas Bey de değerlendirilebilecek bir isim. Tabii bütçeniz dahilinde bunu değerlendirin arkadaşlar. Ben her türlü şekline uygun şekilde söylemeye çalışıyorum işin aslı. Geldik günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusunda da ikinci altılı için benim net favorim. Aynı zamanda alternatif banko adayım. Kaç yarıştır veriyorum. Bir türlü istediğimiz yarışı yapamadı. Forgive and Forget çok kaliteli bir isim. Ben bu ismin yarın kazanmaya yakın isim olduğunu düşünüyorum. 1200 mesafede bu safkan için iyi bir mesafe. Rakipleri yok mu? Tabii ki var. 2 numaralı Dream of Mia, 1 numaralı Doğan Ayşe, 5 numaralı Fas'tan Çınar ki normalde benim İzmir'de atlarını gördüğüm bir ekürüye ait. Ama yarın Urfa'dan buraya gelecek de bir at var. Onu da yarın değerlendirmekte fayda var. Yine Smart Ela benim çok böyle her an patlama yapmasını beklediğim bir isim. Aynı zamanda 11 numaralı 3 nurda koşta pişkinliğiyle değerlendirilebilecek isimlerden. Ama önceliğim kim derseniz 3, 1 ve 2. Bu 1, 2 ve 5 yeterli olabilir. Daha da sürprizde 10 ve 11'de değerlendirebilirsiniz. Günün 8. koşusu şartlı 5-1 mücadele 2100'de koşulacak bir yarış. Yani Alkanlı o kadar formda ki bir Kaysberg temsilcisi yine bu grubu geçer mi? Bence geçer. Zaten gruptaki isimler de bir üst sınıfı bir türlü yakalayamayan isimler. Hep böyle bu geride kalan isimler. Bakıldığı zaman da Alkanlı'nın geçilmemesi lazım diye de düşünüyorum. Yani Vedat'ta bir şey yok. Bilmiyorum cezalı mı? Salih Çelik var. İnşallah üstesinden gelir bu kardeşimiz de. İnsanlar da yanıltmazlar. Yarın yüksek bir AGF'de çıkacağını düşündüğüm bir numaralı Alkanlı'nın Kaysberg temsilcisi kazanması normal sonuç olur. Günün 9. koşusuna geldiğimizde de 2000 çimde koşulacak bir yarış. Net favorim de 7 numaralı Yemen Rüzgarı ki alternatifte banko adayım. Yarın için bu safkanda banko yazma konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmem ama burası Adana. Yani sürpriz çıkma ihtimali de var. Yarın bu yarışta da. O yüzden ben Yemen Rüzgarı'nı çok favori olarak görsem de rakip olarak özellikle kum pistte gördüğü yarışların arkasından 2 numaralı Atabey'ini Daha sonrasında 9 numaralı Özerdem ki bu Özerdem ismine dikkat edin arkadaşlar. Ercan Çankaya ile buluşmuş. Özerdem bugüne kadar yaptığı koşularında 30 tane koşuda 5 tane çim kazanırken 20 tane kum koşup bir tane kazanmış. Yani tam bir çimci at. Son dönemde de devamlı kumda gördüğümüz bir isimdi. Ama yani işte bunlar Yemen Rüzgarı'nın performansına bakacak işler. Eğer Yemen Rüzgarı yani performansıyla ilgili bir sıkıntı yaşamazsa bu rakipleri geçer zaten. 4 yaşında grubun en sağlıklı ismi. Tabi rakipleri 2 ve 9 dedik. Daha sonrasında 3 numaralı Habbe, 4 numaralı Öncü Belgi her an devreye girebilecek isimler. Yani koşu temposunu belirleyecek isim kim olacak, o da önemli. Kırmızı başlı kız liderlik almayı seviyor ama 94 günlük bir ara var. Dinamit de liderlik alırsa ve arkasına da eğer kırmızı başlı kız tempoları yükseltmezse o da yarın çok etkili bir yarış koşar. Onu da ekleyelim. Bir numaralı Gelibolu Rüzgarı son dönemde çok formda ama 63 kilo. Mehmet Akyavuz da şansını deneyecek. Olabilir mi? Olabilir. Ama bu konuştuğumuz her şey, bu anlattığımız her şey arkadaşlar, altınızı kurarken buna da dikkat edin. Yemen Rüzgarı'nın performansına bağlı. Eğer ki bu safkan yarın sahaya kazanmak için çıkıyorsa bu rakipleri geçer. Yani net söyleyeyim. O yüzden Yemen Rüzgarı alternatif banko adayım. Daha sonrasında 2 numaralı Atabeyli, 9 numaralı Özerdem en yakın rakipleri ve daha sonrasında da sırasıyla 4, 6, 5, 3 ve 1 de benim sıralayacağım isimler. Arkadaşlar yarınki altılı içinde hepinize bol şanslar. İnşallah güzel bir yarış günü sizlerin olur. Elimizden geldiğince, aklımızın yettiğince anlatmaya çalıştık. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.